Birikimlerinizin enflasyon karşısında erimesini istemiyorsanız, paranızın profesyoneller tarafından yönetilmesini arzu ediyorsanız, yatırım fonları tam da bu ihtiyaçlarınıza uygun yatırım araçları. Yatırım fonlarını ilk defa duyduysanız veya daha fazla bilgi sahibi olmak istiyorsanız, İyi Gelir'in hazırladığı Temel Düzey Yatırım Fonları eğitimi tam size göre. İyi Gelir'in yönetici ortaklarından bendeniz Serra Eren Sarıoğlu ve Doktor Nazlı Kalfa Baş tarafından canlı olarak verilen bu online eğitimde sorularınızı bize birebir sorabileceksiniz. Yatırım fonlarını detaylı olarak anlattığımız bu eğitimimizde fonların bizlere sunduğu avantajlardan, alım satımda dikkat edilmesi gerekenlerden, vergilendirmeden, maliyetlerden bahsediyoruz. Fon türlerini detaylı olarak anlatıyoruz. Fonlarla ilgili bilgi kaynakları olan TEFAS ve KAP üzerinden yaptığımız uygulamalarla bu eğitimimizin sonrasında hangi fonların size uygun olduğunu anlayabilecek ve yatırımlarınızı daha bilinçli yönetebileceksiniz. Eğitimimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.